Salon Architects kurucu ortaklarından hepimizin adını çok duyduğu Zaha Hadid ile çalışmış olan Melike Altınışık'ı Herkes Birgün Mimar Olacak adlı sunumuyla konuşmasını yapmak üzere sahneye davet ediyoruz.
Öncelikle herkese merhaba. Bugün konu başlığım Herkes Birgün Mimar Olacak. Bugünkü konuşmacılardan da anlattıkları kadarıyla zaten günümüzde çok hızlı bir değişim ve dönüşüm döngüsü içerisindeyiz. Ve bu süreçte mimar kimliği sorgulanmakta. Ve şu anda biz diyebiliyoruz ki bulunduğumuz yakın geleceğe bakarak yaptığımız öngörülerde herkes bir gün mimar olabilecek. Fakat burada mimar kimliğini şöyle bir sorgulamaya başladığımızda, çok yakın geleceğe, geçmişe doğru gittiğimizde, sadece bundan 100-200 yıl kadar önceye, aslında bir mimar ile bir taş ustası arasında neredeyse bir kimlik farklılığı yokken, 1900'lere geldiğimizde endüstri devrimi olsun, İkinci Dünya Savaşı olsun, bunların getirgesi olarak bir sosyal yapı dönüşümü içerisinde mimarlık kimliği kendine yer bulmaya başladı ve biz mimarlar bunu en iyi şekilde sahip çıkarak katı kurallarla onu gerçekleştirmeye ve en iyi şekilde yapmaya çalışıyoruz. Fakat ilerleyen zaman içerisinde özellikle 1990'lara bakıldığında ve bugün Alfan Bey'in de bahsettiği teknolojik gelişmelerle birlikte iletişim ve bilişim sektörü öncelikli olmak üzere mimarlık kimliği de bir şekilde kendini değiştirmesi gerektiğinin verilerini almaya başladı. Ancak bu süreç öyle bir dönem ki mimarlar teknolojiyi genellikle hep birkaç adım geriden takip ediyorlar. Ve bunun etkilerinde daha birçok sektörde, bilişim sektörü olsun, otomotiv sektörü olsun, uçak sanayi olsun birçok alanda çok daha ileri döngüler gerçekleşirken mimarlık sektöründe bunun daha geriden geldiği aşikar. Fakat yani bu teknolojik gelişimlerin etkileri bizde nasıl yansımalar yaptı ya da biz nasıl buradaki gelişimlere ayak uydurmaya başladık, bunları mimarlık sektörünün içine katmaya başladık ve bu gelişim çizgisi içerisinde mimarlık kimliği nasıl bir dönüşüme giriyor? Biraz önce Engin aslında bence bunlardan güzel bir örnek. Çünkü mimarlık kimliğinin gelişimi ve değişimi aynı zamanda döngüsü içerisinde sadece mimar adı altında nasıl tasvir etsem, yani kimlik tek bir mimar değilsiniz. Yani siz mimar inşaat mühendisi de olabilirsiniz, siz mimar bilgisayar mühendisi de olabilirsiniz, siz mimar matematisyen de olabilirsiniz. Özellikle bu tarz karışık interdisipliner kimliklerin bir araya gelişiyle birlikte bu teknolojideki gelişimleri takibimiz daha da hızlandı ve daha iyi yerlere doğru yönelmeye başladı. Bunların bize mimarlık camiası ya da mimarlık sektörü olarak baktığımızda bize en büyük etkileri ise aslında bu teknolojik gelişmelerde kendi yani bireyselleşmeye doğru bir yönelim var. Bu mimariye de yansıyor. Bu bireyselleşmeyi nasıl ele alabiliyoruz biz? Bunun iyi yönleri var, tabii ki kötü yönleri de söz konusu. Özellikle teknolojik gelişmelerdeki open source kavramı, açık kaynak kavramı ile birlikte bize nasıl bir etkisi oldu? Şöyle, diyelim ki ofislerde artık, yani ya da hatta mimarlık eğitimine girmiş durumda bunlar. Siz eski tekniklerle mimarlık üretmiyorsunuz. Çok daha farklı araçlarınız söz konusu. Bu araçlar nelerdir? Dijital dünyada yarattığınız ürünler. Herkesin aslında kendine yeni bir üretim tekniği oluşturma, kendini mimarlıkta ifade etmesine yönelik değişik araçlar söz konusu olmaya başlıyor. Ve bunlar biraz daha ileriye giderek aslında mimarlar kendi artık ofis, yani kendi ekipleri içerisinde kendi dillerini yarattıkları yazılımlar yapmaya başlıyorlar. Ve bu yazılımlarla birlikte, yani diyelim biz de kendimiz şu an salon mimarlık bünyesi altında salon teknoloji diye bir araç geliştiriyoruz ve bunun sayesinde aslında birçok konuda kendimize daha iyi ifade edebilecek, bilgimizi aktarabileceğimiz bir platform yaratmış oluyoruz. Diyelim şu an konuya bir de şu açıdan baktığımızda, yani mimar kimliği ve de teknoloji bağlamında olaya bir kez daha baktığımızda aslında öyle bir yere getiriyoruz ki bu gelişimleri. Şu an siz bir Android'den ya da bir iPhone'unuzdan hemen girip Room Scanner ya da Room Planner adı verilen bir application'ı, yani application telefondan bahsediyorum, indirip şuranın rölevesini 5 dakikadan az sürede alıp hemen anında buranın tasarımını değiştirebiliyorsunuz. Bunun için sizin mimar olmanız gerekmiyor artık. Sizin sadece onu yapabilme isteğiniz, yaratma isteğinizin olması ön plana çıkıyor. Ve bu gelişimlerle birlikte bir yandan yani hem yazılımların yarattığı bir dünya söz konusu, diğer yandan aslında mimarların bu teknolojideki gelişimleri kendilerine entegre ederken yaptıkları diğer bir ilerleme ise BIM adını verdiğimiz Building Information Modeling, yani bilgi depolayan tasarımlar, yapılar inşa ediliyor olması ve bunların interdisipliner bir şekilde sadece sizin mimar kimliğinizle değil, aslında diğer tüm bu zincirin içerisinde var olan yatırımcıdan müteahhite, üreticiye, herkesin bunun içinde var olduğu bir sistemde, bir kurguda var olmanızı ve bunu üretmenizi sağlıyor. Bunun için artık insanların, tasarımcıların ya da yaratıcıların kendi arasındaki dil, İngilizce, Türkçe vesaire olmuyor. Onlar kendi üretim yazılım teknikleri üzerinden kendi dilleriyle konuşmaya başlıyorlar ve ortak bir platform yine ortaya çıkmış oluyor. Konuyu şöyle devam etmek gerekirse, yani daha doğrusu, bu teknolojik gelişimler ve bir yandan da mimarın kimliği, asıl benim kafamda sorguladığım ve nereye gideceğini aslında bir bakıma soruyu sormak kolay ama öngörmek bir o kadar zor. Şöyle diyebiliriz, yani yazılımlarla ofislerimize kadar girmiş olan bu değişimler, diğer bir yandan sahada diğer bütün interdisipliner yapılarla kurduğumuz ilişkiler, bir yandan da aslında bizi bu bütün değişim dönüşüm döngüsü içerisinde, çevremizde olan bütün diğer teknolojilerdeki bu döngü içerisinde en etkileyen durum şu ana kadar bu 3D printlerin ortaya çıkması olmuştur. Çünkü 3D print bizim için öyle bir duruma geldi ki, yani biz mimarlar yaratan, yaratmayı seven, o yüzden de bu işe aşk duyan insanlarız ve bu mesleğe. Fakat artık bu herkes tarafından yapılabilir bir duruma geliyor. Çünkü biz o zaman neyi yaratacağız? Bizim buradaki rolümüz ne olacak? Yani ilk başlarda işte 3D printler küçük boylarda çıktı. Daha sonra daha organik şekillerdeki formları yapmak için de kullanıldı. Günümüzde şu an Çin'de 24 saatte insanoğlunun en özel isteği olan barınma ihtiyacını karşılayabilecek küçük barakaları yapabiliyorlar. Ve içinde bütün elektrik sisteminden tutun her şeyine kadar planlanmış bir şekilde bunlar gerçekleşebiliyor. Diğer bir yandan baktığımızda teknolojiler hep bizden ileri gidiyorlar ya, şu anda University of Southern California'daki Doktor Behrokh Khoshnevis aslında bu 3D printer'ın büyük ölçekte yapılmasının ilk liderlerinden biridir kendisi. Ve Countercrafting adını verdiği teknik ile, yani sistem ile birlikte NASA ile çalışıyorlar ve de lunar sistemlerin bütün altyapıları nasıl inşa edilebileceğine yönelik sistemler geliştiriyorlar ve bunların uygulanması için yani çalışmaları devam ediyor. Ama peki biz yani bunca şeyler olurken, insanlar ayda bile inşa etmeye başlamışken ve bunların çoğu mimar değil ama mühendis altyapısından gelen fakat yine de hep yaratma odaklı çalışmış olan insanlarken peki nasıl bir değişim yani bu?
İşte dediğimiz gibi bu teknolojik gelişimin getirdiği bireyselleşme aslında bir bakıma eskiden mass production dediğimiz bir sistemin içerisinde, bir sosyal yapının özellikle içerisinde biz var olurken bu mass production ne? Yani seri üretim, her şeyin aynı olduğu, sameness adı verilen. Bir yandan da en önemli sonucunun da kalite kontrol olarak ortaya çıktığı bir süreçten biz artık mass customization adını verdiğimiz ve bütün bu teknolojik gelişmeleri, dünyada olan, dünyayı değiştiren teknikleri kendi mimarlık sektörüne de dahil etmemiz sonucunda biz de bunun artık bir parçası olmaya başlıyoruz ve aynılıktan artık daha özerk çeşitliliğin ortaya çıktığı sonuçlar yaratabiliyoruz. Bunları kurgulayabiliyor, bunları tasarlayabiliyoruz. Ve burada bu yeni bu sistem döngüsü içerisinde bizi diğerlerinden ayıracak şey de aslında bizim orada sisteme koyduğumuz creativity adını verdiğimiz kısım olacaktır. Diğer bir şey de asıl yani demek istediğim aslında bundan şöyle diyelim, şöyle hayal edin bir birey var, çok yakın gelecekte. Bahçesinde domatesini, salatalığını yetiştirirken işte open source'tan aldığı kaynakla birlikte işte solar enerjiden enerjisini üretebiliyor. O sırada aslında bir yanda o bunlarla uğraşırken işte küçük printer'ında işte köpeği için kulübesini print ediyor. Akşamüstü yorulduğunda kahvesinin yanına o gün farklı bir çikolata istediği için onu da o yazıcısından sağlayabiliyor. Daha sonra gece misafirleri geldiğinde özel onlara ya da o günün özel durumunu uygun olarak çatal bıçağını bile baskıyla alıp misafirlerine o şekilde bir ziyafet sunabiliyor. Bunlar çok yakın gelecekte olacak şeyler. Şu an bile bu teknolojiler ofislerimize girdi en azından. Yakın zamanda da evlerimize girip bu hayal dediğimiz, eskiden hayal dediğimiz şeyleri şu an yaşıyor, yani yakın gelecekte yaşıyor olabileceğiz. Belki diğer bir durum ise şudur. Peki bunların hepsi olurken bu insanların hepsi aslında bir bakıma mimar olmaya başlıyorlar. Ve bu işte konu başlığı olarak benim belirlediğim herkes bir gün mimar olacak kavramını bu teknolojik gelişmelerle biz bir nevi onların önüne zaten sunmuş oluyoruz. Çünkü onlara bütün gerekli bilgiyi bu bilgi bulutlarının içerisinde sunuyoruz. Peki o zaman bizim şu anda bildiğimiz mimarlık kimliği, içinde bulunduğumuz mimarlık kimliği neye dönüşecek? Belki 2100 yıl sonra, 2100'lere geldiğimizde Mimar diye bir şey kalmayacak. Yani mimar mesleği ya da bu tanım içerisinde bir meslek kalmayacak. Ama biz başka bir şekilde var olacağız. Ve bu da hani şurada biraz önce <laughs> gördüğünüz Matrix the Architect gibi olacağız belki de. Yani kent sisteminin üstünde başka bir ölçekte sistem tasarımcıları olarak var olabileceğiz. Ve bu ana gelene kadar da zaten insanların kendin yap, yarat, yaşat olanaklarını onlara sunarak bir nevi görevimizi farklı şekillerde gerçekleştiriyor olacağımızı düşünüyorum. <laughs> Bu kadar. Teşekkürler.